Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'taki Color Block oyununu oynuyoruz. Ee, karakterimi nereden aldın diye soracaklar, e, soranlar olursa arkadaşlar buradan aldım. Benim karakterim şu anda. Evet.
Wow!
Buradaki. Yürümeyi de arkadaşlar buradan aldım. Evet. Şu anda arkadaşlar e, birileri kazanamamış. Böyle erkek kız karışık çıkıyor arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza odaklanalım. Şimdi chat'e bayağı kişi yorum yazmıyor, böyle bir şeyler yazmıyor bu arada. E, YouTube'da demiyorum yani, Roblox'ta şu chat'teki yere bir şeyler yazmıyorlar çok fazla. İki kişi yazmış. Niye bana toplandınız kızlar? Evet. Bakalım kazanabilecek miyim? Dark Green. Evet, burada. Bence doğru biliyorum. Ne oldu kız sana? Arkadaşlar yatıyor. Magenta. Doğru okuyorum. Okuyor muyum bilmiyorum. Evet, hadi blue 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 blue. Gelmeyin yanıma. Arkadaşlar bu arada karakterimi e, böyle seçtim çünkü acelem vardı. Aceleyle hemen bir tanesine tık yaptım. Tabii erkeklere tık yapmadım. Hemen şöyle. Şu kız çok şirin gözüküyor ya. Brown. Hayır. Öldük. Normalde arkadaşlar oradaki şeyler yerlerden şey yapabiliyoruz. Bir sürü tatlı pet var. Hangisini alsam acaba, alabiliyor muyum onu da bilmiyorum. Alamadık. Normalde yürümeye de böyle diyor ama alabiliyoruz. Aa, orada Squid Game var. Bunu alabiliriz ama çok hızlı değiliz. Yetişemeyiz.
Nasıl değmedim ama. Ay canım, bu sevdiğim kişi de eğlenmiş. Ay çok tatlı. Ben de o sarı şeyden alacağım arkadaşlar. on kere kazanırsanız buraya gelip yaparsanız direkt geliyor. Sadece sarı geliyor diye biliyorum.
Nobody asked for your opinion. Wee-hee!
Ee, Rudy Po sıfır dokuz arkadaşlar kazanmış. Bu kişi kazanmış. Oyun altı saniye içerisinde başlıyor. İçerisinde, içerisinde. <laughs> Ya hiç seçemedim ama olsun. Fun modu ben çok seviyorum. Şunu seçecektim. Ayağı yokmuş ama. Aa bak bu çok tatlı ama seçemedik. Neyse. Bakın böyle sizi ittiriyor arkadaşlar. Buraya gelmemeye çalışın. Evet, bir kişi elendi. Çoğu kişi başarılı aslında. Yani, evet burası. İttirme beni, ittirme, ittirme. Evet. Ee, evet gene bulduk. Hadi bakalım. Evet. Son saniyede geleceğim. Evet, buraya da geldik. Çok iyi. Başka zıplamak istemiyorum. Black. Şimdi Dark Green burada. Bulduk. Çok kişi elenmiyor dedim. Dört kişi kalmışız. O daha varmış. Yok. Beş kişi filanız şu anda. Bayağı iyi oynuyorlar. Ben level yirmi bir olmama rağmen. Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Herkes elendi.